Kenan!
Ramazan bak bunu bana yapma. Bana böyle yardımcı olmuyorsun.
Asuman tam tersi, ben sana şu an yardımcı oluyorum aslında. Vallahi lütfen hadi. Sen bunu yapmazsan hayatın boyunca pişman olacaksın. Kusura kalma, imzala şunu. Hadi Asuman.
Peki bana bir söz verir misin? Ben eğer bir gün bu kararın altında ezilirsem yanımda olacak mısın?
O nasıl söz Asuman? Ya ben senin her zaman yanındayım. Ben senin ne zaman yanında olmadım? Ben şu andan son nefesimi verinceye kadar hep senin yanındayım. İmzala şunu hadi. Hadi imzala. Hadi ne olur.
Nereye gidiyorsun?
Ha Ramazan. Oğlum dur, nereye koşturuyorsun böyle?
Daireye gidiyorum başkanım. Asuman dilekçesini götürmeye.
Dilekçe mi? Yine nereden çıktı bu dilekçe oğlum? Ver bakayım şunu bana.
Vermiyorum başkanım. Boşa uğraşmayın. Siz ne zamana kadar Asuman'ın hayatına müdahale edeceksiniz ya?
Ne biçim konuşuyorsun benimle Ramazan?
Vallahi konuşulması gerektiği gibi konuşuyorum başkanım. Bugüne kadar Asuman'ın her şeyini siz belirlediniz. Ama artık bitti. Asuman bu evde yaşıyor. Benim karım. Eğer bundan sonra bir karar verilecekse biz Asuman'la beraber veririz.
Haddini bil diyorsun yani.
Ha yok. Yani estağfurullah başkanım. Tabii ki öyle bir şey demiyorum. Ama bence herkes kendi hayatını yaşamalı. Bir karar verecekse kendi vermeli. Kusura bakmayın ama durum bu. Ha bu arada dilekçeyi tekrar yırtacaksanız hiç durmayın. Ben gerekirse her Allah'ın günü tekrar dilekçe yazar götürürüm. Benim vaktim bol.